İkinci ayetimiz de En'am yüz elli yedi. E, bazen de Kur'an'ı inkar ederek bu e, olumsuz davranış ortaya konuluyor. Bununla ilgili ayette Allah'ın ayetlerini yalanlayan ve onlardan yüz çevirenden daha zalim kim olabilir? Ayetlerimizden yüz çevirenlere yüz çevirmelerinden dolayı azabın en kötüsüyle cezalandıracağız. Bunlar da e, yani demek insanların vahye e, karşı tutumları bazen inkar etmek şeklinde, bazen tahrif etmek şeklinde. Yani kabul edip, iman edip ve on, ona uyma şeklinde çok az. Ekseriyetle e, ya inkar ediyor ya tahrif ediyor, kendine uyduruyor. Yani kendisini kitaba uydurmuyor, kitabı kendisine uyduruyor. Devletler kitaba uymuyor, kitabı kendilerine uyduruyorlar. İnsanlar da öyle. Ee, demek ki Kur'an'a karşı olumsuz davranışlardan biri de bu, inkar etmek. Zaten bu tamamen küfür. Ee, ve elbette ki böyleleri kafir olmuş oluyorlar, inkar ettiği için ve ebedi cehenneme girmiş oluyorlar, girecekler. Ee, bunlar ayetleri nasıl inkar ediyorlar? Yani e, bir kısmı, çoğunluğu daha doğrusu, tarih boyunca da böyle olmuş. Allah'ı kabul etmelerine rağmen, melekleri bile kabul etmelerine rağmen e, kitabı inkar ediyor. Yani Allah'ı kabul ediyorsun, meleklerin varlığını da kabul ediyorsun. İşte Allah var ve e, melekle Allah kitabını yeryüzünden bir insanı seçerek ona gönderiyor. Bunu niye kabul etmiyorsun? Allah'ı kabul ediyorsun, meleği kabul ediyorsun. Yani peygamberlik müessesesini reddetmek, Allah'ı ve meleği kabul eden için bir saçmalık yani. Allah'ı kabul ediyorsan, meleği de kabul ediyorsan, Allah'ın melekle kitabını gönderdiğini niye kabul etmezsin? Bunlar e, neden kitabı ve peygamberi inkar ederler? Rahat yaşayabilmek için, daha doğrusu özgür olabilmek iddiasıyla.
Allah'ı kabul ediyor, nasılsa Allah kendisine karışmıyor. Meleği kabul ediyor, nasılsa melek kendisine karışmıyor. Ama peygamberi ve kitabı kabul ederse, Allah'ın meleği, melek vasıtasıyla kitap gönderdiğini kabul ederse, o zaman hayatına karıştığını kabul etmesi lazım. Allah'ın kendine hükümler gönderdiğini, ona göre yaşamak zorunda olduğunu kabul etmesi lazım. İşte ondan kurtulmak için, halbuki kitaba uymak insanı insan yapar, insanı adam eder, nefsini arındırır, dünyası da mamur olur, ahireti de. E çünkü kitap insana zorluk çıkartmak için gönderilmedi. Kitap insanın hayatını zorlaştırmak için gönderilmedi. Tam aksine kitap insanı karanlıklardan nura çıkarmak için gönderildi. Hayatlarını kolaylaştırmak için gönderildi. İşte kitaptan uzaklaşan dünyanın hali meydanda. Ama işte insanın nefsi var ve o anda kitabın hükümlerine uymak istemiyor. Onun sonucunu düşünmek istemiyor. Yani mesela e, diyelim ki adam zina etmek istiyor. Onun sonuçları ne olur? O anda onu düşünmek istemiyor. İçki içmek istiyor. Yani bunun sonucu ne olacak? Mesela e, uyuşturucu kullanıyor. Yani bunun sonunu düşünmek istemiyor o anda. O anda sadece istediğini yapmak istiyor yani. O nefsi arzusunu tatmin etmek istiyor. Ee, Allah'ı ve melekleri kabul edenlerin kitabı kabul etmemeleri bundan. Allah'ı da kabul etmese kendi içinde biraz daha bir mantığı olur. Ya da Allah'ı kabul etse meleği kabul etmese kendi içinde yine bir mantık olmuş olur. Allah'ı ve melekleri kabul edenin kitabı reddetmesi mantıksız. Bu o zaman şu demek yani. Allah var ama Allah insana karışmaz. Bu, bunu nasıl söylersin ki yani Allah'ın bütün kainatı idare ettiği ve bir bu düzenin sürekli devam edip gittiğinden anlaşılıyor ki Allah her şeye karışıyor yani. Her şeyi idare ediyor da bir tek insan mı hariç bundan? Her şeyi idare eden, mikroba varana kadar idare eden Allah'ın insanı başıboş bırakması düşünülemez. Mikrop Allah'ın halifesi değil, hayvanlar Allah'ın halifesi değil, dağlar, taşlar Allah'ın halifesi değil. Buna rağmen onları bile başıboş bırakmamış. İnsan Allah'ın halifesi, insanı başıboş bırakması mümkün mü yani?
Ee, mesela ayette buyuruyor ki, ey Resulüm, aslında onlar seni inkar etmiyorlar. Aslında onlar Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Yani demek istiyor ki sen üzülme. Hani seni inkar ediyorlar diye, sana iftiralar atıyorlar diye üzülme. Yani ben acaba iyi, iyi anlatamıyor muyum deme. Ya da e, bir eksiğim mi var acaba, o yüzden mi ikna olmuyorlar deme. E, aslında onlar seni inkar etmiyor. Ya da sende mesela bir yalan filan görmüşler de o yüzden mi acaba inanmıyorlar? Hayır, onlar senin emin bir insan olduğunu biliyorlar. Peki onlar neden inkar ediyorlar? Aslında onlar seni değil, Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar buyuruyor. Başka bir ayette. Demek ki e, aslında kafirlerin e, inkar ettiği şey, yani o ayetler onların işine gelmiyor. O ayetlerden rahatsız oluyor. Ona göre yaşamak istemiyor. Yani sen üzülme ey Resulüm. Sende bir yanlışlık olduğundan değil. Bunlar aslında ayetlerden rahatsızlar. Bugün aynısı bizim için de söz konusudur. Yani bugün bizden rahatsız gibi görünüyorlar, iftiralar atıyorlar vesaire. Ama esasında ayetlerden rahatsızlar. Yani sonuçta biz diyoruz ki Allah'ın dediği olmalı. Adamın aslında rahatsız olduğu konu bu. Ama bunu böyle söyleyemez tabii. O zaman küfrü ortaya çıkacak. Allah'ın dediği olmasın, benim dediğim olsun diyebilir mi? Diyemiyor işte. Diyemiyor ama aslında içinde olan bu. Kalbinde sakladığı bu. Evet, demek ki bir kısmı Allah'ın ayetlerini inkar eder. E, hayatını değiştirmemek için ve Allah'ı hayatına karıştırmamak için ve belki de zannediyor ki Allah'ın kitabına göre yaşamak zordur. İslam'a göre yaşamak zor. Halbuki aslında kafirce ve fasıkça yaşamak zordur. İnsan içki içmezse bir şey olmaz ama içince çok kötülükler olur. İnsan zina etmezse bir şey olmaz ama zina etti mi çok kötülükler olur. İnsan faiz yemezse bir şey olmaz ama faize bulaştığı zaman çok kötülüklere düçar olur. Yani insan adam öldürmezse bir şey olmaz ama öldürürse çok belalarla karşılaşır. Yani aslında Müslümanca yaşamak kolaydır. Kafirce ve fasıkça günahlarla dolu bir hayat yaşamak zordur. Aslında küfür ve fısk, günah hayatı zorlaştırmaktadır.
Ama o zannediyor ki ben Kur'an'a uyarsam hayatım zorlaşır. Tam tersine bir Müslümanın hayatı daha kolaydır. Daha temiz yaşar, daha az belalarla karşılaşır aslında. Yani bir kafirin, bir fasığın karşılaştığı belalardan daha azıyla karşılaşır. Eğer hani e, İslam düşmanlarından gelen belalar, onları demiyorum, o ayrı. O bir şereftir. Bir Müslüman için İslam düşmanlarından gelen bela onun için bir şereftir bu ve bir sevaptır. Derecesi yükselir. Bu ayrı bir şey. Ama mesela gündelik hayatında karşılaştığı şahsi sorunlar. Mesela insan Müslümanca yaşadığı zaman şahsi sorunları azalır. Yani aile problemleri azalır. İş hayatında İslam'a göre helal harama dikkat ederek çalışsa e, sorunları azalır. Bakın şöyle etrafınıza. Kim iş hayatında ya da aile hayatında İslam'ın dışına çıkarsa bir sürü belalarla karşı karşıya kalmaktadır. Ama bunları düşünmeyip e, Müslümanca yaşamak zor gibi görüp ayetlerden kaçtılar. Halbuki o ayetler onları karanlıklardan nura çıkaracaktı, sorunlarını azaltacaktı. Allah'ın kullarına olan sevgisi meydandadır. Şerefli yarattı ve en güzel yiyecekleri insana veriyor. Allah'ın kullarını sevdiği meydandadır ve kitabını kullarına zorluk olsun diye göndermez. Ve Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki Allah sizin için kolaylık ister, zorluk istemez. O halde neden ayetlerden kaçarsınız? Başka bir ayette e, onları, bu kaçanları yaban eşeklerine benzetiyor. Onlar diyor yaban eşekleri gibidirler. Ferrat min kasvara, aslandan kaçan yaban eşekleri gibi. Ayetlerden kaçıyorlar. Halbuki o ayetleri Allah rahmet olsun diye göndermişti.